Allah'ın toprağı. Hayatın en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Rabbin sizi hiç beklemediğiniz anda nimetlendirmesi. Bu bir ikram olur, yersiniz, içersiniz, giyersiniz, bakarsınız, seversiniz, şükredersiniz. Bu bir imtihan olur, uyarıldığınızı fark edersiniz, terbiye edildiğinize sevinirsiniz. Bir eksiklik olur, çok sonrasında elinizden alınarak nelerden korunduğunuzu anlar, secde edersiniz. Hepsi nimettir. Sadece anlamak isteyene ama. Bizim hayatımız insanların içinde geçti diyebilirim. Çocukluğumda kasabanın uğrak bir yerinde olan evimiz çok misafir gördü. Öyle çok ağırlardı ki mevsim kışa döndüğünde gelen giden azalır, annemle babamı bir hüzün kaplardı. Ben de alışmıştım evimizin önünde her zaman bir sofra olmasına, mutfakta kaynayan koca tencereden yükselen çorba kokusuna, annemin gelenlerle bir telaşla ekmek çıkarmaya beni gönderdiği loş ışıklı ambarın serin havasına. Bir telaştı bizim için ama pek keyifli bir telaş. Daha 10-11 yaşlarındaydım. Babamın ziyaretçilerinden biri bahçede asmalıkların altında çorbasını içerken ballandıra ballandıra gittiği haccı anlattığında. O zamanlar otobüslerle gitme yeni başlamış. Adamcağız yanıp tutuştuğu bu seyahati gerçekleştirmek için varını yoğunu satıp yollara düşmüş. Köyünde herkes helallik vermiş, dönmesini kimse beklemiyormuş zahir. Yol boyunca neler gördüğünü, neler yaşadığını uzun uzun anlatırken hepimiz pür dikkat adamı dinlemiştik. Babam ara ara iç çekip, keşke bizlere de nasip olsa oralara gitmek diye hüzünlenmişti. Kabe'nin gecenin karanlığında parlayan işlemeli örtüsünü, göğe yükselen heybetini, insanların huşuyla bir olup etrafında dönüşünü anlattıkça gözleri dolmuştu büyüklerin. Misafirler gittiğinde babam bahçe duvarının kenarında durup elini omzuma koymuştu. Çok isterim şu güzel kulun gittiği yerlere gitmeyi, toprağını öpmeyi. Bana nasip olmaz belki buralardan uzaklaşmak ama sana nasip olursa vasiyetim olsun çocuk, bir kere de benim için secdeye var Kabe'nin önünde demişti. Hiç bilmiyordum ki neydi bütün bu konuştukları. Halamın evinde büyük odanın duvarında boydan boya duvara çakılı bir dokuma halı vardı. Üzerinde Kabe resmi olan. Benim bütün bildiğim ondan ibaretti. Kafamda canlandıramıyordum fazlasını. Babamın ömrünü kısaltırcasına konuşması da hiç hoşuma gitmemişti. Emrin olur babacığım deyip sıvışıvermiştim yanından. Ama Rabbim gösterdi işte şu garibana Mekke'yi de Medine'yi de hac yolunu da gösterdi. Hem de yıllarca, defalarca. Nasıl bir dua almışım bilmiyorum ama gençliğimde ticarete atılmış, 5 sene sonra da bir arkadaşın babasıyla kurduğu şirkete ortaklık teklifi almıştım.
Babası umre ve hac işleri yapan bir şirket kurduktan kısa bir süre sonra rahatsızlanmış, işe devam edemeyeceğini, yerine en güvendiği insanı getirmesini söylemiş. Dostumdu bana bu teklifi getiren. Gençlik yıllarımızı birlikte geçirmiştik. Senden başka hiç kimseye gözü kapalı güvenemem Hamdullah dediğinde, ne yalan söyleyeyim, tereddüt etmiştim. Ben kim, ülkeler arası seyahat etmek kim demiştim hayretle. Ben köyünden 17 yaşında çıkmış bir adamdım, ne dil bilirdim ne yol. Yaparsın demişti. Hem ben de bilmiyordum, bak her şeyi öğrendim. İnsan işin içine girince öğrenir. Sen de gözü açık bir adamsın, çabuk kaparsın. Hadi gel yarı yolda bırakma beni, birlikte yapalım şu işi. Hayatımda kimseyi yarı yolda bırakmamıştım. Şimdi bırakacak değildim. Bir kör cesaretle giriştik. İyi ki de nasip etti Rabbim, bu yola harcadığım her gün bana armağandır, şükürler olsun. İnsanlarla her daim iç içe olmak hem çok güzeldir, hem çok zordur aslında. İşin bir manevi boyutu vardır ki onu hiç konuşmuyorum. Bedeli olmayan bir huzur veriyor kalbe. Dünyevi tarafından baktığınızda ise iki türlü götürebilirsiniz işi. Ya karşılaştığınız insanlardan şikayet eder, kendinize hayatınızı zindan edersiniz, yahut her birinden bir şeyi öğrenmeye çalışır, kendinizi geliştirir, hayatınızı anlamlı kılarsınız. Ben ikincisini tercih ettim. Zaten yapı olarak da sakin bir insandım, okumayı çok severdim. Her boş vaktimi bir şeyler öğrenmeye harcar, az konuşur, çok düşünürdüm. İbrahim benim gibi değildi, heyecanlıydı, atikti. Bir şeyi kafasına koydu mu anında yapmak isterdi. Olmayınca da öfkeleniverirdi. İnsanlarla yaşadığı sıkıntılarda onu sakinleştirmek de hep bana düşerdi. Eskiden insanlar gençken gitmezlerdi hacca umreye, illa yaşlanmayı beklerlerdi. Gariptir insanoğlu, uzun yaşama garantisi varmış gibi hayatlarında yapmaları gereken şeyleri hep ertelerler. Ama ecelin insanı nerede bulacağını kimse bilmez. Hala nefes alıyorken hayır işlerde acele etmek Rabbin en sevdiğidir aslında. Bu yüzdendir kafilelerimiz hep yaşını almış güzel insanlarla dolu olurdu. Pek severdim onları, ağızları dualı, hareketleri ve konuşmaları sakin, şükürlü insanlar benim için çok özeldi. Geldikleri zaman dönmek istemezlerdi. Anlardım onları. Çocukluğumda dinlediğim hikayeden aklıma kazınan duyguları yaşıyorlardı, haklılardı. Bir ömrü harcamışken yeniden doğduğunu hisseden insan doğduğu yeri bırakır mıydı? Yüreğimiz burada kalıyor oğlum derlerdi, gülümserdim. Ama Kabe'nin hatırası geliyor sizinle, öyle düşünün derdim.
Artık her namazda gözünüzün önünde olacak. Bundan güzeli var mı? Umre bir ziyaretti benim için. Sevdiğini özlemek, görmek, istemek gibi. Ama hac tam bir terbiye. Öyle farklı yapardı ki insanı, asla başladığınız halde bitirmezdiniz hacınızı. Tabii ki insan nasibi kadarını alır, bir bardak gibi. Ne kadarsa alacağı o kadarını doldurur ama muhakkak her insanın alacağı bir şey vardır hacdan. Öyle ayarlamıştır Rabbi. Çok insanlar gördüm, kendini temizleyip dönen, duygularını arındıran, kendine ağır gelen duygulardan vazgeçen. Çok. Ama biri var ki size anlatmadan geçemeyeceğim. Benim de hayatıma dokunan hikayesiyle yıllar geçse de unutamam. Nihat Bey. Bir iş adamı olan Nihat Bey bizimle yola çıktığında asıl niyetinin yakınlarda vefat eden babasının kendisine vasiyetini yerine getirmek olduğunu söylemiş, daha doğru düzgün tanımadan kalbime dokunmuştu. Babam benim için özeldi. Hele vasiyet dedi mi burnumun direği sızlardı. Yıllarca bu işi yapmış bir insan olarak babamı bir kez olsun götürememek içimde yaraydı çünkü. İşe başladığım sene kaybetmiştim babamı, çok yanmıştım. Hissetti mi acaba dedim hatta. Onun için Kabe'nin önünde dikilip ağlaya ağlaya el açmıştım Rabbime. Nihat Bey'e pek iyi ettiniz, İnşallah Rabbiniz de babanız da sizden razı olur demiştim bu yüzden. Çok çalışkan bir insandı, iş adamıydı. Bulunduğu yere tabiri caizse tırnaklarıyla kazıyarak gelmişti. Çok yorulmuş ama yorulduğuna değmişti, öyle söylüyordu. Kalbi çok güzeldi. Yalnız bir kusuru vardı ki aslında kendindeki eksikleri görmesini tamamen engelliyordu. Her şeyin kendisinden olduğuna inanıyordu. Ben çalıştım Hamdullah Bey diyordu. Yatana verir mi Allah? Hepsini ben kazandım. Yatana vermez elbette. Allah kulundan emek harcamasını, uğraşmasını ister. Ama sonuçta neticeyi hasıl edecek olan yine de O'dur. Çalışmanı sağlayan da, çalışman için gerekli şartları, zekayı, sıhhati, gücü veren de, seni bu işle iştigal ettiren de O. Çok zeki olurdun da okuyamazdın, okurdun da sıhhatin olmazdı, çalışamazdın. Çalışırdın da olmazdı, belki işler ters giderdi, kazanamazdın. Vermek istemese Rabbin, emek harcadığınla kalırdın. Bu nimetlerin hepsi Rabbin ikramı. Sana hayra harcaman için, şükretmen için ikram edilmiş. Öyle diyelim dediğimde galeyana geliyor, yapma Hamdullah Bey, ben kendimi bugünlere getirdim deyip çıkıyordu işin içinden. İnsanların çalıştığının hiçbir zaman tam karşılığını alamadığını unutuyordu. Dünya böyle bir yerdi. Kimi çok çalışırdı, kimi az ama hepsi Rabbin layık gördüğü karşılığı alırdı. Onu hak ettiğini sanırdı. Yahut hak etmediğini düşünerek yakınırdı. Rızkın Rab tarafından taksim edildiğine bir türlü razı olmuyordu. Ben diyor, başka bir şey demiyordu. Sonunda hasbinallah çekip susuyordum. İçimden seni buralara kadar getiren Rabbin inşallah nefsini de terbiye eder diye dua ediyordum.
Nitekim çok garip bir hal yaşadık Arefe günü akşamı. 40 kişilik kafileler halinde böldüğümüz hacıları Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra programlamış, grup grup Müzdelife'ye, oradan da Mina'ya yürüyecek şekilde ayarlamıştık. Yaşı ileri olanları bilhassa gençlerle bir araya getirip destek olmalarını istemiştik. Yola düştük. Tekbirlerle, Kur'anlarla, zikirlerle yol almaya başladık. Müzdelife'ye vardığımızda vakit gece yarısını bulmuştu. Kafileyi gözden geçirdiğim zaman fark ettim bizim Nihat Bey'in olmadığını. Çok şaşırmıştım. Yolu kaybedecek bir insan değildi ki nasıl olur da yanımızda olmazdı. Bir anlam veremedim duruma ama iyi derecede Arapça ve İngilizce bildiğinden ve otelin yolunu tek başına bulabileceğine emin olduğumdan Allah'a emanet edip işime döndüm. Güneş tepeye çıktığında bitmişti şeytan taşlama. Otele varmış, bitkin düşmüş, hacıları odalarına yerleştirip ihtiyaçlarını gördükten sonra dinlenmeye çekilmek istemiştim. Tam o sırada duydum sesini Nihat Bey'in. "Hamdullah Bey" diyordu heyecanla. Kan ter içinde kalmıştı. Koşarak vardım yanına. Otelin lobisine indirdim. Soğuk bir su ikram ettim, oturduk karşılıklı. "Hamdullah Bey, başıma gelenlere inanamayacaksınız. Ben böyle bir şey yaşamadım hayatımda." Başını durmadan iki yana sallıyor, Allah Allah diyordu. Biraz sakinleşsin istedim, tutamadı kendini, anlatmaya başladı. Meğerse Nihat Bey kafileyle birlikte yola düştüğünde ardı sıra gelen yaşlıca bir kadının kendisinden yardım istemesi üzerine dönüp yardım etmek istemiş, kadıncağızı oturtup dinlendirdikten sonra eşyasını sırtlanıp yola düşmüş. Fakat bizi kaybetmiş. Söylene söylene Müzdelife'ye kadar yürümüş bütün yolu. Vardığında namazını kılıp kendince bir yer bulup birazcık istirahat etmek istemiş fakat ne yatacak bir yer ne altına sereceği bir eşyası varmış. Sinirine hakim olmaya çalışarak bir çözüm aramış. Etrafına bakınırken bulduğu bir kartonu kaldırım kenarına serip üzerine uzanmış. "Sen bu hallere düşecek adam mıydın Nihat?" diyormuş kendi kendine. Yüzünü kaldırıma dönüp sırtını ihramının üstüyle örtüp söylene söylene uykuya dalmış. Uykusunun en derin yerine düştüğü anda birinin sırtından ihramı çektiğini hissetmiş. Yattığı yerde ucundan tutup ihramı çektikçe birisi de diğer taraftan kendine çekiyormuş. Birdi ikiydi derken dayanamayıp kaldırmış başını, bir de ne görsün. Serdiği kartonun boş kalan kısmına yaşlı bir adam uzanmış, sırtını da bizimkine vermiş, üzerindeki ihramı örtünmeye çalışıyor. Uyku sersemliğiyle sormuş, "Ne yapıyorsun hacı?" diye. Adam, "Uyuyacağım" demiş gayet sakin. "Ver de şu ihramın yarısını örteyim üzerime." Adama bir baktım dedi, ayakları çıplak, zayıf, kara kuru bir şey. İhramın altı var üstü yok besbelli. Bu benim ihramım diyecek oldum, adam yüzüme baktı. Şimdi ölsen her şeyini alırlar, seni de bu ihramla gömerler. Kefenine mi benim diyorsun, ne senin ki? Sen de Allah'ın kulusun, ben de Allah'ın kuluyum. Burası da Allah'ın toprağı. Koca toprağa mı sığamadık dedi. Arkasını döndü, yattı, uyudu, kala kaldım.
Başını salladı. Ah Hamdullah Bey dedi. Tokat gibi çarptı yüzüme. Ente Abdullah, ene Abdullah ve hâzâ Abdullah. Hepimiz Allah'a aitiz. Doğru dedi. Vallahi doğru dedi. Gülümsedim. Rabbi terbiye etmişti işte kulunu. Hem de öyle mükemmel bir üslupla vermişti ki dersini, ömrüne bedel bir kazançtı onun için. Nihat Bey, Allah'ın piri fanisi, hepimizin topraktan yaratıldığını biliyormuş demek ki. Bu toprakların gördüğü en güzel yüz, en temiz kalp peygamberinkiydi. O demedi mi bize, ey insanlar, Allah sizden cahiliye gururunu ve atalarla övünme adetini gidermiştir. İnsanlar Adem'in çocuklarıdır ve Allah Adem'i topraktan yaratmıştır diye. Hepimizin özü aynı. Sen, ben diye bir şey yok ki. Hepsi bir hayal aslında. Tek gerçek olan Allah. Ne mutlu sana bunu fark ettirmiş. Şükürler olsun. Evet, şükürler olsun. İnsan bütün isimlerinden, vasıflarından sıyrılıp aslında ne olduğunu fark ettiğinde açılıyor gözü. Ne kadar hoş değil mi? Hiçbirinin anlamı kalmıyor kul olduğunu fark edince. Çünkü kullukta ismin, vasfın bir önemi yok. Sadece takvanın derecesine bakıyor Rabbin. Kim olursan ol, kulluğun kadarsın Rabbin katında. Rabbim bizi kulluğuyla kendini sevdiren, ömrünü kulluğunu iyileştirmeye harcayan hayırlı kimselerden eylesin. Amin.